Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi dilerseniz modelimize geçelim. Benim Alize Baby Best'in ipi var elimde ve 3,5 numarada şişlerim var. Sizin de elinizde hangi ipleriniz varsa o iplerden başlayabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayıları 4 ilmek ve katlarından oluşmakta. Ne yaparsak 4 ilmek ve katlarından yapıyoruz. Ben modelimize fantazi lastikle başladım. Bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastikle modelimize başlayabilirsiniz. Modelimiz toplamda 4 sıradan oluşmakta. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Modelimiz dediğim gibi toplamda 4 sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 tane ters ilmek örüyorum. 2 tane düz ilmek. 2 tane ters ilmek. 2 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2 tane düz ilmek. 2 tane ters ilmek. 2 tane düz ilmek. 2 tane ters, 2 tane düz ilmek. 2 ters ilmek, 2 düz ilmek, 2 ters ilmek. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamladım. Modelimize ilk başında 2 tersle başlamıştık ve modelimizin sonunu 2 tersle bitiriyoruz. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Bu sırada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 2 tane düz ilmek, 2 tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek. Sıra sonuna kadar bu işlemleri uyguluyoruz. 2 ters, 2 düz. 2 düz, 2 ters, 2 düz ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve 3. sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ters ilmeğim var. Bakın burada bir doluyorum. Burada bizim 2 tane düz ilmeğimiz var. Bu iki düz ilmeğimizi kesiyoruz. 2 tane arada ters ilmek. 2 tane arada ters ilmek. Bir doluyoruz. Bu iki tane düz ilmeğimizi kesiyoruz. Arada iki tane ters ilmek, bir doluyoruz. İlmeklerimizi bu şekilde dolarsak arka yüzde rahat ederiz. 2 ilmeğimizi düz olarak kesiyoruz. 1, 2 ilmek arada ters. Yine bakın bir doluyorum. Bu iki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Arada iki tane ters ilmeğimiz var. Bir doluyorum. Bu iki ilmeği düz olarak kesiyorum. 2 ilmeği ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve 3. sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve 4. sırasındayız. Bu bizim son sıramız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane düz ilmek örüyorum. Bakın burada bizim bir tane ördüğümüz ilmeğimiz var, bir tane de doladığımız ilmeğimiz. Bir ilmek daha doluyoruz ve bu iki ilmeğimizi ters olarak kesiyoruz. Arada iki tane düz ilmeğimiz. Yine bakın bir tane ördüğümüz ilmek, bir tane doladığımız ilmek. Bir doluyoruz. Bu iki ilmeğimizi ters olarak kesiyoruz. Arada iki tane düz ilmeğimiz var. Yine bakın bu ilmeklerimize geldik. Bir doluyoruz ve iki ilmeğimizi ters olarak kesiyoruz. Arada iki düz ilmek, bir dola, iki ilmeğimizi ters olarak kesiyoruz. İki düz ilmeğimiz var. Bir doluyoruz. Yine bakın bu iki ilmeğimizi ters olarak kesiyoruz. İki tane düz ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Ve toplamda modelimizi bir kere kurmuş olduk beraber. Dilerseniz anlaşılması adına bir kere daha beraber kuralım.
Modelimizin ön yüzünde ikinci modelimizin birinci sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine iki tane ters ilmek, iki tane düz ilmek, iki tane ters ilmek. Sıra sonuna kadar bu işlemleri uyguluyoruz. 2 düz ilmek, 2 tane ters ilmek, 2 düz ilmek, 2 tane ters ilmek, 2 düz ilmek, 2 tane ters ilmek. Sıra sonuna kadar bu işlemler. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. İkinci modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz ilmek, iki tane ters ilmek, iki tane düz ilmek. Sıra sonuna kadar bu işlemleri uyguluyoruz. Yani ilmekleri arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. İkinci modelimizin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyiz. Bu sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmek ördüm. Bakın yine iki tane düz ilmeğimize geldik. Bir doluyoruz. Bu iki tane düz ilmeğimizi kesiyoruz. Arada iki tane ters ilmek. Bir ilmek doluyoruz. Bu iki tane düz olan ilmeğimizi kesiyoruz. 1, 2 ilmek arada ters, bir dola, 2 ilmeği düz olarak kes. 2 ilmek ters, bir dola, 2 ilmeği düz olarak kes. Arada iki ters ilmek, bir dola, 2 ilmeğimizi düz olarak kesiyoruz. 2 ters örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamladık. Modelimizin arka yüzünde ve dördüncü sırasındayız ikinci modelimizin. Bu sırada yine bakın kenar ilmeğinden sonra iki tane düz ilmeğimiz var. Burada bizim bir tane ördüğümüz ilmek, bir tane de doladığımız ilmek. Bu ilmeklere geldiğimizde bir doluyoruz. Bu iki ilmeği ters olarak örüyoruz. Arada iki tane düz ilmek. Yine bakın bu ilmeklerimize geldik. Doladığımız ilmek arkada, ördüğümüz ilmeğimiz önde. Bir doluyoruz. Bu iki ilmeğimizi ters olarak kesiyoruz.
1 2 ilmek düz, bir doluyoruz. Bu iki ilmeğimizi ters olarak kesiyoruz. 2 ilmeğimizi düz olarak ördük. Yine bakın bir doladık. Bu iki ilmeği ters olarak kestim. 1 2 ilmek ördüm düz, bir doluyorum ve iki ilmeğimizi ters olarak kesiyorum. 1 2 ilmek düz, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Ve modelimizi birlikte iki kere kurmuş olduk. Bakın çok güzel bir model. Hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modeli. Bu da modelimizin arka yüzü. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere. Bakın bu da video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam. Burada da ben bir ters bir düz lastik üzerine ördüm. Dediğim gibi siz istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi başlayabilirsiniz. Bu da modelimizin arka yüzü. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel anne yelekleri yapabilirsiniz. Bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Yakadan başlamalı bir bebek yeleğinde duruş bu şekilde. Süveterlerde kullanabilirsiniz. Bluzlarda kullanabilirsiniz. Atkılar yapabilirsiniz. Şallarda kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz birçok alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdi hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.